Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için iki tane pony aldık. Şöyle ikisini de yaklaştırmak istiyorum. Evet, iki tane pony aldık. Ama ben ameliyat olduğum için tanıtmayacağım.
O zaman gel beni yakala.
Sizlere kuzenim ve kardeşlerimi tanıtacak. Başlıyoruz. Tanıt. Benim
Bu.
şurada.
Bu mini diyorum pony.
Pony. İstersen bir ilk arkasını da göster Asya.
Siz İrem Su'yla aynı sınıftasınız değil mi?
Special style yazıyor. Bir de bilim special style yazıyor.
Sen yemedin mi makarnanı?
Style yazıyor.
Sparkle Parkı sanırım.
Yağmur.
Bunu bilmiyoruz. Şimdi açıyoruz.
İsmi yazmıyor ama Yağmur'a soruruz. Asya şurada. Tut. Burayı çekme, altı çekme, altı çekme.
Böyle yapıyor.
Çekme şunu.
Böyle
Şurada tanıt göster.
Ha.
Şöyle saçlarından iki yedekte toka çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Bir tane pembe renginde göstersin Asya.
Şöyle pembe renkte bir pony. Şurasında kalp var. Mavi.
Pizza isteyen.
Burası bunlar da saçları.
Yağmur.
Aralarında da böyle ışıltılar var.
Ben istemiyorum. Pizza istiyor mu? Hayır istemiyorum. Al. Şimdi sen bana yapacaksın. Tamam mı?
Gözleri turkuazımsı bir renk.
Ya şimdi sen bana fırlatacaksın.
Burada da tokası var.
<laughs> Şimdi ben sana vuracağım.
Bu da pembe. Bir yıldız.
Tamam mı?
Şöyle bunu buraya da takabiliriz. Aşağıda.
Al böyle anam. Benim.
Bir boynuzu var.
<laughs>
Fosforlu pembe renginde. Benim adım bu kadar.
Yağmur.
Evet. Burada da yine aynı pony'den ama sadece tokası değişik bir pony var. İkisinin de farkına bakarsak bir tek tokaları değişik.
Yağmur.
Hemen bunu açıyorum.
Bura benim.
Arkasında yine aynı yerler, gördüğünüz gibi aynı şeyler yazıyor.
Yağmur.
3 artı 3 yaş artı olduğunu gösteriyor.
Evet, hemen açıyorum.
Bize isteyen var mı?
Sen de tanıt. Sen de tanıt.
İstiyor mu? Ben.
Yardım edeyim mi? Bir saniye.
Ne kadar benim? Bir tane. Yardım gerek mi? Bir tane istiyorum.
Tamam. Evet.
Pizza isteyen. İstiyor mu?
Hayır.
İstiyor mu? He? İstiyor mu?
Böyle atımızın kuyruğu var.
Ben yapmadım. Ablam böyle bir şey yaptı.
Sonra saçları var. Gördüğünüz gibi tokası da şöyle. Yıldızlı. Uğurlu simgesi gördüğünüz gibi bu poniyle de aynı. Şöyle saçını takmak istiyorum.
Yağmur.
Gözleri yeşil renk. Beyaz boynuzu var yine.
Beyaz değil, pembe.
Yerin dibine girdim.
Pembe boyanıyor.
Pizza isteyen.
Pardon, bana buradan beyaz gibi gözüktü ama pembeymiş.
Pizza isteyen. Kendi elimle yaptım.
Yağmur düzeltmesini yap.
İstiyor musun sen?
Böyle atımız. Dık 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 dık.
Nerede pizza parkası?
Sanırım Twilight Sparkle ikisi de.
Ellerine sağlık.
Evet, bu ponilerimiz bu kadar.
Pizza parkası?
Bunlar kardeşler.
Aldım.
Şöyle. Bir tane de pony, bir tane de daha size tanıtmak istediğimiz pony var. Bunu da Belenay tanıtacak sizin için.
Parasını.
<clears throat> Mavi renkte saçları var.
Parasını.
Beyaz renk yeleleri var. Evet, tüyleri var.
Al.
Evet, şöyle kuyruğu mavi renkte.
Yağmur.
Pizza isteyen.
Boynuzu beyaz.
Yağmur.
Pizza isteyen.
Özel simgesi pembe bir yıldız ve
Ben yedim, doydum.
Pizza isteyen.
gökkuşağı var içinde.
Ben de doydum.
Şöyle
Pizza isteyen.
bunu kenara koyacağız.
İstiyor mu da makarna?
Şöyle şurada kalsın bu ponimiz.
Pizza isteyen.
Şimdi sizlere şirinlerimizi de göstermek istiyoruz.
Pizza isteyen. Pizza isteyen.
Bir de bir şey göstereceğiz.
İstiyor musun?
Kutunun içi de böyle.
Pizza isteyen.
Ağaçlık alanlar falan var.
İstiyor, istiyor, değil mi?
Bunu da pizza isteyen.
Ponilerinizle şey yaparken kullanabilirsiniz.
Pizza isteyen.
Aynısından şöyle ben...
Pizza isteyen.
Çıkartabilirsiniz.
Pizza isteyen.
Aynen.
Ve de şurada bir piton var. Onu da kopartabilirsiniz.
Aynen, bu pek hoş gözükmediği için bence böyle yapmak daha güzel olur.
Ben saklambaç oynayalım mı Yağmur? Hayır. Ben
Şöyle arka plan olarak kullanabiliriz.
Arka planları.
görüyordum da. Ebeleme oynayalım mı?
Böyle ormanlık alan, ağaçlık alan işte.
Evet.
Evet, şimdi
Burada bir çay içelim.
Evet.
kenara alıyoruz ve size hızlıca şöyle şirinlerimizi tanıtmak istiyoruz. Gözlüklü şirin.
Hepsini teker teker göster.
Bunların ikisi de tamam.
Teker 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 göster.
Bu kötü şirin ama ikisi.
Bunların ikisi kötü kız. İkiz kardeşler. Şöyle hızlıca Şirine'yi düzelsene Sema.
Peki. Bu da şirine.
Ana.
Arkadaşlar şurada ben bunu toplu olarak tanıtayım mı?
Yoruldum ben.
Tamam.
Oynayalım mı? Körebe.
Bunların böyle hepsi şirine. Farklılıkları yok yani.
Bu da Şirine ama.
O farklı.
Onlar özel yapım Şirine.
Gözünü kapat.
Şöyle özel yapım şirinlerimiz.
Bakın ikisi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basın.
Tamam. 1, 2,
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
6, 7, 8, 9, 10.
Evet, sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Önem, arka,
Dın dın.